<laughs> What's this? A real challenge? You've finally caught my attention. A fellow exile. One more fool under Zana's sway. Allow me to destroy you before she has a chance to betray you too. At least my way will be quick. You slew my friends, you brought ruin to my world. You have invaded my very sanctum. I should be furious, and yet I feel nothing. How boring and small. Destroying you is as easy as flicking a pest. Did you really think this would work?
Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün karşınızda Frenzy Stack Molten Strike'la beraberim. İki gün üst üste ayrı ayrı showcase'lerde zaten gösteriyordum. Baştan söyleyeyim arkadaşlar, bu build benim bu lig oynadığım en iyi build diyebilirim. Bu build'in yapamadığı hiçbir şey yok. 4 Torment Feared'ı %100 Delirium'lu map'te, yani %80 less damage taken var biliyorsunuz %100 Delirium'da. Orada bile yapabiliyor. Uber bossların hepsini direkt 1-2 saniyede eritebilecek bir damage'e sahip. Tier 17'de ise 10 Frenzy sayesinde sanki bir Slayer'mış gibi hani hıp hızlı bir şekilde mapping'ini yapabiliyor. Tanklığı ise Uber Maven'ın şempanze testini tanklayabilecek kadar tank ve bu da biliyorsunuz ki zaten oyundaki en büyük bloklanamaz, suppresslenemez bir hit. Yani direkt ete yemeniz gerekiyor Uber Maven'ın şempanze testi. Ve bunu tanklayabiliyor bu build. 10 Endurance'ı var, 30 Fortify'ı var, Flesh and Stone'u var, Arctic Armor'u var. Bunların hepsi less damage'ler veriyor ve bunların hepsi birikiyor. Ve devasa bir hasar azaltma oluyor bu build'de ve bu yüzden de bu tarz tanklamaları aşırı rahat yapabiliyor. Hasarda ise yine inanılmaz. 4 Torment içine girmiş big boss'ları saniyeler içerisinde silebiliyor. Uber Searing'in mesela top bazına giremeden direkt kesebiliyor. Peki Clear Mapping dediğimizde ise dediğim gibi Build Lightning Strike kullanarak 10 Frenzy'nin etkisiyle bayağı bir hızlı mapping. Yani bu build dediğim gibi kısaca her açıdan bayağı bayağı kuvvetli bir build karşınızda. Peki bu build'in maliyetine, cost'umuz ne? Cost'umuz Mageblood, Nimis artı 400 Divine tuttu ve her şeyi de yayında aldım. Yani totalde 800 Divine civarına yapılabilecek bir build. Normalde bu build ile aynı şeyleri yapabilen diğer build'lere baktığımızda gördüğümüz ilk şey Simplex amuletler, Mirrored ITEMLAR, voices'lar falan. Fakat bu build'de bunların hiçbiri yok. 800 Divine'e, yani bu fiyata bunları bize sağlaması bile muazzam bence. Bu build sınırında da değil ayrıyeten. Yani daha üstüne koyulabilecek çok şey var. Onları da zaten build anlatımında değineceğim. Fakat değinmediğim kısımlar için de yorumlarda upgrade önerilerinizi bekliyorum. Şurada şu olursa daha iyi olur dediğiniz bir şey varsa yorumda belirtmekten çekinmeyin. Bu build'in fakir halinin videosu da kanalda mevcut. Bunun uygun bütçeli halini yapıp sonra yavaş yavaş buna geçerim demek isterseniz o kanaldaki 30 Divine'lik build halinde de yapabilirsiniz ilk başta. O hali de bütün Uber'leri T17'yi falan çok rahatlıkla yapabiliyor. Sonrasında bu build'i yapan çok az kişi var bu arada. Değeri bilinmemiş, yani fark edilmemiş de bir build aynı zamanda. Yabancılar bu durumu underrated diyor. O tarz bir build. Bu yüzden de aslında çok pahalı değil diyebiliriz. Yani bu lig bitmeden kesinlikle bu build'i denemenizi hepinize şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi sizleri showcase'de bırakayım, ardından bu çiçek build'imizi anlatmaya geçelim. Arkadaşlar, şimdi geçelim bu build'i anlatmaya. Ben sizin için böyle bir POB hazırladım. Bu POB'da bilmeniz gereken her şey var abicim. Burada ben size de değindim leveling. Öncelikle leveling'e değineceğim. Leveling Wolf artı Spectre ile yapabilirsiniz bu leveling'de. Bu leveling baya baya hızlı ve Shadow'dan da baya kuvvetli oluyor bu arada. Kesinlikle hepinize öneririm. Çiçek gibi bir leveling abi. Gördüğünüz her şeyi tek ata ata gidiyorsunuz. Yani diğer levelinglerle uğraşmayın. Bununla hızlıca yapın geçin leveling. Ardından ise 5'e girebilirsiniz. 66-67 o civardayken girin abi. Bir 5'e atın kendinize. 5'de direkt 90-92 olun. Direkt bu ilde oturun abi başlatmaya. 90 levelde direkt başlayabilirsiniz açıkçası. O da 5 tane run almanız gerekiyor. O da 5 divine. Banditleri geliyoruz. Kill all yapıyoruz. Bütün banditleri öldürüyoruz. Fazladan puan çok önemli çünkü her bir puan bile çok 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 değerli bizler için. Pantheonlar Lunaris ve Ralakesh öneriyorum. Yani Lunaris bayağı kuvvetli oluyor. Ralakesh de aynı zamanda bayağı iyi oluyor. Map modları Reflect Elemental, Reflect Physical'a girmiyoruz. Cannot Be Leech'e girmiyoruz. All Resistance'a girmiyoruz. Diğer bütün modları yapabiliriz. Ama Reflect Mobları için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Reflected Damage Taken. Bunu kullanabilirsiniz. Bu Flask'la beraber Reflect map'lerini rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunun yerine Curse Immune'u çıkarıp onu koyabilirsin. İstediğin zaman Lightning Strike kullanabilirsin bu build'de veya diğer herhangi istediğin bu build. Ben Reave kullandım, çiçek gibi oldu. Will Strike kullandım, harika oldu. Yani Cobra Lash kullandım, o da çiçek gibi oldu. Bu tarz böyle istediğin şekle sokabilirsiniz bu build'i. Fakat Molten Strike mesela çıkaracaksanız Lightning Strike kullanacaksınız. Bunun için tabii bir Omen ihtiyacınız var. Omen Guide'de var mıydı? Hemen göstereyim. Varmış. Omen of Glancing kullanacaksınız. Bunu alıp ya da şey yapabilirsiniz. Vice Socket'te buradan yapabilirsiniz. Yani tercih sizin. Bir tane Vice Socket'e ihtiyacınız var. Molten Strike arkadaşım çıkarıyorsun maplerde. Bir de şunu yapıyorsun. Çok basit. Less Projectile'i çıkarıyorsun. Şuraya alıyorsun. Attack Projectile ve More Projectile Speed. Bitti. Şu an artık mapping'desin kardeşim. İstediğin gibi mapping çıkır çıkır yapabilirsin. Ardından bir daha bossing'e geçeceğin zaman tak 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 çıkar bunları. Bir daha şöyle alıyorsun. Less Projectile bitti. Yani bu işlemi yapıp mapping kısmına geçip bossing kısmına değiştirebilirsin. Olmazsa olmazlarda değineceğim şeyler de şunlar. Silahta His Can't Be Evaded kesinlikle olacak. Bunun sayesinde herhangi bir accuracy kasmamıza gerek kalmıyor. Uber bossları keserken Heartstopper kullanın. Bak normal Uber bosslarda, tamam mı? Şu bossları yaparken kesinlikle ve kesinlikle Heartstopper alıyoruz. One step ahead çıkarıyoruz abi bunu. Heartstopper. Peki normal diğer bütün geri kalan her yerde ne kullanıyoruz? One step'e. Neden? Neden? Bunun sebebi şu. Mesela T17 map'e gireceksiniz abi. Bir dünya sizin atak speedinizi azaltan böyle iğrenç modlar var. Action speedinizi azaltan iğrenç modlar var. Bunun gibi. Örneğin. Bu tarz modları direkt eleyebiliyorsunuz abi. Diğer 17 Valdo maplerde de bu tarz modlardan bayağı var. Onlar çok iğrenç mod oluyor. Bunları da direkt elemenin en güzel yolu One Step. Ama tabi bunu kullanmayıp Heartstopper'da kullanırsın. Veyahut Spellbreaker'da kullanırsınız. Yani şöyle düşünün. Ana bizim şeyimiz, Ascendancy'miz bu. Fakat sen istersen Heartstopper'a git Uber'lerde. İstersen Spellbreaker'a git. Ama mesela mapping yaparken One Step Ahead, yani tamamen kişisel diyebilirim aslında. Burayı ben serbest bıraktım. Ben mapping'de vesaire Tier 17 Valdo yaparken bunları yapıyorum. Fakat efendime söyleyeyim Uber boss'lara gireceğim. Geliyorum bir Heartstopper alıyorum. Heartstopper olmadan Uber Maven'ın şempanze testi vesaire tanklayamıyorsunuz. O çok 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 önemli. 3. Corrupted Blood immune olmaya çalışın ya da herhangi bir Jewel'dan alın. Yani Corrupted Blood ben ne yaptım? Gittim herhangi bir Interrogation Jewel'den aldım. Ama şunun fiyatı çok artmış durumda yani. Ben 20 Divine'ı mı, o 25 Divine'ı mı ne almıştım? Ya bunun yerine şey yapabilirsiniz. Crit Flask'ını çıkarıp Buraya ne kullanırsınız efendime söyleyeyim. Nerede vardı? Şurada vardı benim bir tane. Gördüğünüz gibi. Immunity, Bleeding and Corrupted Blood kullanabilirsiniz. Yani burada karar sizin. Suppress 100 olması şart. Ben Suppress'i 100 yapmak için şöyle bir şey yaptım. Ralakesh'e Suppress'i aldım. Ama buna gerek yok. Hani zaman geriye döndürebilsem ben kesinlikle bunu almazdım. Neden? 30 Divine. Gerek yok. Fuzuli masraf. Vallahi diyorum bak. Bunu çıkarıyoruz. Bunun yerine ne kullanacağız? 6 suppress eksiğimiz var ya. Gelirsin kardeşim. 1, 2, 3. Zaten Pop'ta da öyle yaptım. Pop'ta da en mantıklı yol onu yapmak. 3 tane suppress tattoo'su atarsın. Hop direkt ne olur? 6 suppress gelir. 3 tane suppress tattoo'su ne kadar? Ramako Shaman. Bakın 4 Divine'a 5 Divine'a. Yani 5, 10, 15 Divine'a max suppress yapabiliyorsunuz. Gidip 30 Divine Ralakesh'e vermenize gerek yok. Stun immune olmanız şart. İstersen şöyle bir şey yapıyorsun. Geliyorsun buraya stun diyorsun. Nerede bu? Hı. Avoid Stun During Flask. Bunu herhangi bir flask'ına craftlayabilirsin. Hani buradaki flask'lardan. Kritik kaldırırsın veya ona koyarsın. Veya curse'ü kaldırırsın, ona koyarsın. Hani bir şekil yaparsın. Veyahut benim yaptığım gibi 10 tane yere ayrı ayrı Avoid Stun atabilirsin. Yani ya flask'tan alın, Avoid Stun yapın. Şuradan flask'a koyun Curse Immune yerine. Ya da efendime söyleyeyim benim yaptığım gibi 10 tane Curse şey atın. Avoid Stun tattoo'su atın abi. Ve %100 Avoid Stun. Yani Stun Avoidance'a geldiğinizde %100 kesin yazsın. Onun kaçarı göçeri yok. Tek Watcher'da Clarity moduna gelelim. Clarity biz kullanıyoruz değil mi şu an? Bizim Clarity kullanmamızın amacı mana regen vesaire değil. Bizim Clarity kullanmamızın tek bir amacı var. Şöyle bir Watcher'a sahip olduğumuz için. Gain maximum mana as extra maximum energy. Mesela bu olmadı mı 400 enerji azalıyor. Aslında çok da elzem değil. Hani olsa güzel olur, yenir. Ben çünkü bunu gördüm. 35 Divine'ımı ne aldım? Yayında aldım zaten bunu. Dedim ne güzelmiş, kaçırım. Ama siz bunu bulmanız çok zor olabilir. Şunu söylüyorum yani. Clarity sadece ve sadece eğer bu mod varsa kullanın. Bu mod yok diyelim. Sende sadece Anger ve Disiplin var. O zaman Clarity'yi açma. Boşa mananı harcama, 19 mana az değil. Sakın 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 boşa mananı harcama. Peki eğer bunu kullanmıyorsan, böyle bir Vajra'yı kullanmıyorsan, Clarity'de açmıyorsan o zaman Storm Shroud'daki %2 Reservation of Efficiency ona da gerek yok. Buna da gidip 18 Divine verme boşuna. Reflect map'lere dediğim gibi biraz önceki gibi buradaki Reflect Damage Taken Silver Flask ile girebilirsin. Şimdi gelelim şeylere bir de. Uber boss'larda, Big boss'larda hani tanklama yapmaya çalışıyoruz ya. Bu yüzden de Frost Shield kullanabilirsiniz. Mesela Uber Maven'ın şempanze testini tanklamak için Frost Shield'e ihtiyacınız var. Bu yüzden de Çok büyük bir tanklık veriyor çünkü. Uber Maven şempanzesini patlatırken Frost Shield atın. Frost Shield sayesinde onu tanklayabileceksiniz. Ama Frost Shield olmazsa ölüyorsunuz, haberiniz olsun. Ona dikkat edin, Frost Shield yokken gidip Uber Maven'ın şempanzesini tanklamaya çalışmayın. Bir de şunu söyleyeceğim. Replica Badge of the Brotherhood artı bir maksimum resist alırsanız çok çok daha iyi olur. Ama bulmanız tabii çok zor oluyor. Çünkü ben 2 gün 3 gün Life Search tuttum bunu. Life Search'ten yakalayıp buldum. Şimdi Replica Badge of the Brotherhood'ları isterseniz kendiniz de alıp Double Corrupt vesaire atabilirsiniz. Yani 120 Chaos bir Divine alıp atabilirsiniz. Veya atılmış olanları bekleyebilirsiniz. Ben mesela böyle bir Jewel'ı 90 Divine'e aldım. Şu an bu Jewel 150, şey, bu amulet 150-250 Divine. Hani tamamen dediğim gibi size bağlı olarak değişiyor bu. Hani onu biraz pusuya yatıp bekleyebilirsiniz Life Search'te veya kendiniz atabilirsiniz. Böyle bir amulet kullanırsanız 90'a çıkıyor resistleriniz, haberiniz olsun. Ama eğer kullanmasanız 89'da kalsa da yine her şeyi tanklayıp yine her şeyi tek atabiliyorsunuz. O kadar çok elzem değil. Ama olsa tatlı oluyor, haberiniz olsun. Şimdi geldik en güzel kısımlardan bir tanesi Better Trading ve itemlerin anlatımını yapacağım şimdi sizlere. Better Trading'i nasıl yapıyoruz? Burayı öncelikle kopyalıyoruz POB'da. Sonrasında Poe Better Trading yazıyorsunuz. Chrome'a ekliyorsunuz bunu. Ardından da trade'e geliyorsunuz. Size böyle bir gülen surat olacak. Gülen suratı açıyorsunuz. Alttan import folder ekliyorsunuz. Ten Frenzy Molten gelecek. Ten Frenzy Molten geldikten sonra burada gördüğünüz gibi bir dünya şey var. Ben burada her şeyi ayarladım. Sizin yapmanız gereken tek bir şey var. Tıklayıp alıyorsunuz. Tıklayıp alıyorsunuz. Başka hiçbir önemi yok. Dagger craftlamayın abi. Bunun craft'ı bir tık uğraştırıcı. Gerek yok. 25 Divine var zaten, baya baya ucuz. 25 Divine'a al geç. Hiç uğraşma bile. Shield'imiz Peripeteia kullanıyoruz fakat Peripetia'dan ziyade şey yapabilirsiniz ileri versiyonlarda. O showcase'dekilerin hepsi Peripeteia. İleri versiyonda şey yapabilirsiniz. Any non-corrupted deyip böyle bir rare shield alıp üstünde daha fazla enerji shield getirebilirsiniz. Hani bol enerji shield'li bir rare cevher çok işinize yarayabilir. Hatta increase curse effect vesaire de getirebilirseniz çiçek gibi olabilir. Body Armor, Body Armor'a tıklıyorsunuz. Direkt satın alıyorsunuz. Mesela burada bir 40 Divine'lık var. Bu baya baya ucuzmuş. 20 dakika önce koymuş. Bunu yırtarlar yani. Veya böyle bir 120 Divine'a. Ben bunu direkt 130 Divine'a aldım. Fakat craft'ını da anlattım. Craft'ının videosu da yakında gelecek sizlere. Şimdi ufaktan bahsetmem gerekirse normal Necrotic Armor alıyorsunuz 86, normal herhangi bir base yani bildiğiniz. Şöyle bir base düşünün. Bunu alıyorsunuz. Essence of Horror atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Essence of Horror atıyorsunuz. Ve arkadaşım üstüne de Fracturing Orb atıyorsunuz. Fracturing Orb'la You Take Reduce'u bulduktan sonra yapmanız gereken tek bir şey var. Dense Fossil atmak. Dense Fossil atıyorsunuz. Dense Fossil, Dense Fossil. Ne zamana kadar?
Yüksek Evasion'a Energy Shield'i bulana kadar. Bayağı tutacak da bu aşama. Ardından ise Eldritch Annul, Eldritch Exile ile beraber de suffixlerde suppress'i bulmak amaç. Yani bunun craft'ı 60 Divine tutuyor. Fakat direkt alırsanız da 120-140 civarı. Biraz beklerseniz de ben videosunu yükleyeceğim yakında. Helmet'a gelelim. Helmet'ı direkt böyle alın geçin. Ben ayarladım burada. 9 Divine, 8 Divine herhangi bir helmet alabilirsiniz. Gloves ben yine burada ayarladım. Buradan direkt tıklayın, 15 Divine'ı alın. Ardından yapmanız gereken şey ne? Şöyle 200 mesela. Yüksek enerji shield'i bulduktan sonra yapmam gereken tek bir şey var. Prefix cannot be change atıyorum. Reforge speed atıyorum. Buradan tier 1 ile tier 6 arası attack speed gelecek. Olmadı, tekrar alıyorum. Tekrar reforge speed. Olmadı, tekrar yapıyorum. Tier 1 bulana kadar yapıyorum. Ardından ise intelligence geldi burada yanına. Büyük şans yani. Siz de tabii gelmeniz imkansız da. Size gelmeyecek böyle bir şey. Kene multi atıyorum. Multicraft. Ardından prefix cannot be change atıyorum. Sonrasında da Veiled Orb atıyorum. Veiled Orb attığımda istiyorum ki attack speed gitmesin. Şimdi yaptığım gibi. Veiled Orb attığımda istiyorum ki attack speed gitmesin. Giderse en başa dönüyoruz. Unveil atıyorum ve buradan da yüksek ihtimalle şey gelecek. Attack speed while focused. Gelmedi şansımıza. Yani tekrar deniyoruz. Açıyoruz mesela bunu ve gördüğünüz gibi attack speed while focused. Bunun gelme ihtimali de çok yüksek. Hani direkt gelebiliyor, haberiniz olsun. Böyle geldikten sonra da direkt int craftlayıp olayı bitirebilirsiniz. Bu kadar basit yani. Şimdi kapatıyoruz. Intelligence craftlıyoruz. Nerede bu intelligence? Heh. Craftladım, olayı bitirdim. Yani bu kadar da basit aslında bunun craft. Bot'ta direkt Ralakesh alıyoruz. Ralakesh'i yani dümdüz böyle herhangi bir Ralakesh alabilirsiniz. Veya biraz paranız varsa Movement Speed Implicit de alabilirsiniz. Yes diyoruz. Movement Speed Implicit de alabilirsiniz. Tercih sizin. Ring 1 Nimis alıyoruz. Nimis bayağı güzel DPS katıyor. Yani DPS direkt iki katına çıkarıyor. Mesela nedir? Lightning Strike 7 değil mi? Nimis sayesinde 14 Lightning Strike Projectile oluyor gibi. Çünkü giden Lightning Projectile geri geliyor. Bu yüzden de iki kere vuruyor gibi düşünebilirsiniz. Projectile sayısını ikiye katlıyor. Geliyoruz Ring 2. Ring 2'de herhangi bir Precision amblem alıyoruz. Fakat ben zenginim abi, ben ne alayım dersen senin alman gereken tek bir şey var. Artı bir Max Frenzy.
Böyle bir şey alabilirsin. 110 Divine'a veya 115 Divine'a böyle bir şey çekip alabilirsin. Bir Frenzy daha çiçek gibi olur sana. Geliyorum Amulet. Amulet'te Badge of Brotherhood, dediğim gibi replika Badge of Brotherhood, ama eğer paran varsa All Max Resist'liği alıyorsun. Veya kendin 100 kaosu alıp alıp Vaal atıyorsun. Double Vaal veya ve getirene kadar atıyorsun. Beltimiz Mageblood olacak. Tincture'lar. Tincture ben size ayarladım. Flask'lar, mulaslar her şeyini ayarladım. Burada diğer jewel'ları da buradan tıklayarak direkt alıp geçebilirsiniz. Değinecek fazla bir şey yok buralarda. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Craftlarını da göstermeye çalıştım. Ama yine de bu build'de bir eksik yapabilirsiniz, yanlış yapabilirsiniz. Tabii ki de insanlık hali olabilir. O tarz durumlar için bizim Discord'umuza gelebilirsiniz. Videonun açıklama bölümünde Discord'umuz var. Oradan Discord'umuza gelip soru cevap kanalından sorunuzu sorabilirsiniz. Hani bu build'inizi atarsınız, popunuzu atarsınız veya account name'inizi söylersiniz. Account name'iniz de bu arada şu sitedeki account name oluyor. Şu sol üstteki Olivianna. Oradaki account name'inizi yazarsınız. Benim build'im az vuruyor veya benim build'im hasarı az veya tanklığım hani videodaki gibi değil gibi yazarsanız ben burada elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum ve arkadaşlarım da yardımcı olmaya çalışıyor. Burada elimizden geldiğince cevapsız soru gördüğünüz gibi bırakmamaya çalışıyoruz. Herkesin sorusuna yetişmeye çalışıyoruz. Siz de eğer sorun yaşarsınız bu build'i yaptığınızda kesinlikle buraya yazmaktan çekinmeyin. Burada sorabilirsiniz her sorunuzu. İyi günler dilerim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Umarım keyifli bir build oynarsınız. İyi günler.